Hiçbir gün hayatınız hakkında planlar kurup yarın her şey çok farklı olacak dediniz mi? Ben dedim.
Bir günlüğüne kül kedisi oluyorum vlog.
Günaydın arkadaşlar. Ben şimdi uyandım. Biraz sonra hazırlanıp yürüyüşe çıkacağım. Ve bugün biliyorsunuz bir şeyler ertelemeyi bırakıyorum ya. Buna alarmdan başladım. Hiç ertelemedim ve hemen kalktım. Umarım bugünü kafamdaki kadar dolu geçiririm. Çok iğrenç gözüktüğünün farkındayım ama faydaları çok fazla olduğu için içeceğim. Arkadaşlar şu an saat on bir. Arda daha uyanmadığı için ben kahvaltı yapmamayı düşündüm. Deminden beri telefonumu şarj ediyorum ama şu an acıktığım için mecburen kahvaltı yapacağım. Arda uyandığı zaman da ona başka bir şeyler hazırlarım artık. O yüzden birlikte kahvaltı hazırlayalım. Bugünkü kahvaltı ben bu şekilde arkadaşlar. Normalde kahvaltılarda domates yemeyi çok severim ama markete gittiğim zaman domates almayı unutmuşum. O yüzden domatessiz bir kahvaltı yapıyorum şu an.
Arkadaşlar ben birazcık zaman geçirdim. Yani şu an saat on iki çeyrek geçiyordu en son baktığımda. Şu an yirmi falan olmuştur yani. Hemen devam etmem gerekiyor günüme. Şimdi odama geldim ve odamın biraz daha düzenli olmasını istiyorum. Temizleyeceğim ilk olarak. Her yeri temizleyeceğim. Şey, süpüreceğim, sileceğim. Sonra her yerin tozunu almayı düşünüyorum. Sonra belki dağılan yerleri toplarız. Kitaplıkları, dolabımdır falan. Çok e, gerici bir temizlik aktivitesi başlıyor. Bir tık dağınık bir insan olduğumu kabul edebiliyorum. Bir tık ama çok değil. Yani bu şekilde şu an bir günlüğüne kül kedisi oluyorum vlog. Saçımı bütün toplayamıyorum artık uzun olduğu için. O yüzden bana bu video boyunca asla saçın böyle olmuş, saçı böyle gözüküyor, saçı çok kötü falan demeyin. Çünkü artık hiçbir toka benim saçlarımı tutturamıyor. Lütfen bana kızmayın. Ayrıca çok yoruldum. Çok yoruldum. Housekeeping. Niye esprime gülmedin? Neyse arkadaşlar şimdi sopasal Vileda yapacağım şimdi. Her yeri güzel sileceğim. Her şey kedim için. Kedimin buralarda sağlıcakla ve huzurlu temiz bir şekilde gezmesi için her şey. Teşekkürler Beyoncé. Gel kameraya bak buraya. Arkadaşlar ben amacımdan cayıyorum birazcık. Çünkü çok sıkıldım ve çok yoruldum. Sabahın yedisinde kalkıp güne başlamak hiç benlik bir şey değilmiş ve gece ben geç yattım. O yüzden böyle bir uy- uykuyla miskinlik, miskin zaten aynı şey oluyor değil mi? Pardon. Böyle bir yoruldum, bir yattım, şöyle bir durdum. Hayatı sorguladım. Şimdi geldim. Mutfak sanki dağınık değilmişçesine biraz da ben dağıtayım dedim ve şu an birlikte altın kek yapıyoruz. Altın kek nedir? Öncelikle onun bahsedeyim birazcık. Betayla diye bir tane kadın var. Sosyal medya hesapları var. O kadının bir tane tarifi var. Bir tane değil, birden fazla tarif var ya kadının.
O kadından bir tarif yapacağız. Çok güzel tahinli, böyle rafine şekersiz ve böyle aşırı tatlı olmayan bir tarif olacak. Ama ben zaten bu tarz tatları sevdiğim için kendime güveniyorum. O zaman birlikte yapmaya başlayalım. Sabah domates almayı unutmuş olabilirim ama keçi boynuzu pekmezi almayı unutmadım arkadaşlar. Çünkü bugün aklımda böyle bir şey var. Tatlı yapma perileri falan. Yani fark etmiyor ne yaptım da gerçi. Maşallah tahinimiz çok güzel dibine çökmüş. Biz buna nasıl yetişeceğiz? Biraz kas gücü. Nasıl koyacağım ki ben bunu böyle ya? İlk önce yumurta işini halledelim bence. Hazır mısınız? Başlıyorum. İzleyin ve görün. Hareketi kes. Gördünüz mü? Tek elle. Ya. Böyle saatler sürecek bence bu. Al, bir çay bardağı tahin. Ben sanırım buna biraz dut eklemeye karar verdim şu an. Bu kadar alıyoruz ya bunu şimdi. Biraz alın bunu, tamam mı? Sonra ee, bunu bir tane buzdolabı poşetine koyacağız ama ben şu an buldum mu? Ha, buldum. Koyacağız, sonra da ezeceğiz. Son dut bükücü arkadaşlar. Bunları da koyuyorum. Gerçi hiçbir etkisi olmayacak büyük ihtimal bu kadar az koyduğum için ama en azından bir yerde koydum ben diyebilecek bir haysiyetimiz olacağını düşünüyorum. İnşallah tadı güzel olur ya. Yani su bardağımızı alıyoruz.
Ben keki fırına attım. Kekimiz oldu. Şimdi kekimizi çıkaracağım ve bakacağız birlikte nasıl gözüktüğüne. Tada! Şu an göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Bir saniye hemen geliyorum. Ya şöyle bakın. Böyle bir kekimiz var artık. Saat beş oldu ve benim mutfaktaki işim daha yeni bitti. O yüzden şimdi buraları düzenlemeye başlayacağım. Buradaki gereksizleri atacağım. Sonra da test çözmeye başlayacağım. Paragraf çözmeyi düşünüyorum. Bu şekilde. Buradaki bu kitaplar, İngilizce kitaplarımız, bunlar gidiyor. Hazır mısınız? Asla çözmediğim fizik testlerim. Bunlar tabii ki gidiyor yani geri dönüşüme. Bu defterin içi dolu muydu boş mu hatırlamıyorum. Boş, evet. Bu da kalıyor bizimle. Bu da veda ediyor bize. Kimya onuncu sınıf. Görüşmek üzere. İnşallah görüşmeyiz. Burada yine ne var burada? Bu da kullanılır bir defter. İçi dolu değil. Pardon, işte de bu çok boş yerleri var. Şöyle göstereyim. Bu da bizimle şurada kalacak. Edebiyat dersini çok sevdiğim için bu defterle şu an bir bağım var. Ve T Y T'de işime yarayacağını düşünüyorum. O yüzden bu kalmasını tercih ediyorum şu an. Burada paragrafım var. Zaten biraz sonra bunu çözeceğim. O yüzden bu kalıyor tabii ki de yani. Ne yapıyorsun? Burada fasikül fonksiyonlar var. Fonksiyonları anladığımı düşünüyorum. O yüzden gerek yok yani. Görüşmek üzere. <laughs> Burada bir sürü kağıt var ve bunları niye atlamışım bilmiyorum. Bakar mısınız şuna? Bir fizik daha. <laughs> Ve burada ne var? Niye bu kadar top secret gibi geliyor? Biyoloji bayağı top secretmiş yani. Bir tane fiş var. Bunları atacağız. Arkadaşlar yemeğimi yedim. Şimdi bir şeyler izliyorum ve not çıkarıyorum bir yandan. Çünkü YouTube'da alakalı şeyler izliyorum ve bunlardan kendime bir not defteri yapıyorum ki bunları uygulayıp kendimde aynı hatalara düşmeyeyim diye. Arkadaşlar selam. Şimdi yaptığım bu tahinli altın keki deneyeceğiz.
Bu şekilde şu an nasıl gözüktüğünü şu an size gösteremiyorum. Çok güzel bir buz dilimledim üstüne. Biraz da fıstık ezmesi var altında. Çünkü böyle bu şekilde daha iyi olduğunu söyleyenler var. Yani bu şekilde yani yenildiği zaman daha farklı güzel bir tadı oluyormuş. O yüzden şimdi bu şekilde deneyeceğim. Çok güzel olmuş. Tam olarak benim bu tatlı ihtiyacımı karşılayacak kadar bir şey var, tadı var ve çok güzel bence. Şekerli bir şey değil zaten, içinde rafine şeker yok. O yüzden çok güzel. Arkadaşlar bu arada bin abone olduğum için çok mutluyum. Bilmiyorum, belki takipçilerim bunun için konuşmamı bekliyorlar ama şu ana kadar yani bu bin olduktan sonra çektiğim ilk video. O yüzden aşırı heyecanlı, aşırı mutluyum. Yani gerçekten küçük Asya şu an bunları görseydi büyük ihtimal benimle gurur duyardı. Çünkü sizin bu hesap dışında bilmediğiniz bir başka kanalım daha vardı. Ve orada sanırım iki bin on sekizden itibaren olması gerekiyordu. iki bin on dokuz olsun, yalan atmayayım şimdi. iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye kadar falan içerik ürettim orada. Ama orada bir şey olmayınca bir tık hayallerim söndü. Ama o kadar gözümde şu an böyle mazi olarak canlanıyor ki ve şu an bin abone olmak çok gurur verici bir şey benim için. Çünkü ben yıllardır bu anın hayalini kuruyorum. Çok ciddiyim, yıllardır bu anın hayalini kuruyorum. O yüzden hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni gelen kişilere hoş geldin diyorum. Umarım videomu beğenerek izlersiniz.
Arkadaşlar videom bu kadar da umarım videomu severek izlemişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yine aşağıdan videomu beğenebilirsiniz. Bu tarz video çekmek istedim ve hem de size motivasyon olacağını düşündüm. Çünkü ben de bu şeyleri çok fazla ertelemeye başladım şu sıralar. Ve bu hiç iyi bir şey değil. O yüzden böyle bir şey yaptım ve şu an bence çok iyi oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.